Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. An itibariyle Bitcoin'de ben bu yayını çekerken 23.575'li seviyeleri görüyoruz. O nedenle kritik ve güzel ve önemli bir yayın olacak gibi gözüküyor. Bu ana denk gelmesi de tesadüf. O zaman neden bunlar olacak? Bunların hepsine bir bakalım diyorum. Şimdi Bitcoin'in rallisinde birazcık daha kuvvetlenmesi gerekiyor. Hemen onunla başlayayım notlarımda. Rally'de kuvvetlenmesi gerekiyor ve bu işin geçmişi 2020'nin yaklaşık neresine denk geliyor? Bakayım, şuralara yazmıştım. 2020'deki Ağustos rakamlarına denk geliyor gibi gözüküyor. 2020'deki Ağustos ayından itibaren biz Bitcoin'de çok güzel hareketlilikler gördük. Ardından all time high yapıldı ve ardından düşüş seyredildi. Şu anda da ayı sezonunda devam ediyoruz. Peki burada hangi seviyeler önemli? Dünkü yayını da eğer izlediyseniz 27.500 ile 29.000 aralığının önemli olduğunu söylemiştim. Bu da nereden geliyor? Geçtiğimiz yazdan geliyor. Geçtiğimiz yaz 2021 yazında burası bir aşağıda destek olarak çalışmıştı. Ama ardından gelen kötü haberlerle beraber burası artık önemli bir direnç haline geldi. Ve bu direnç zamanında şimdi birkaç tane önemli teknik şey karşımıza çıkıyor. Ve bu teknik verileri, çok teknik indikatörleri diyeyim, çok fazla anlamanıza gerek yok ama aşağı yukarı nereye doğru gittiğini anlamak sizler için yayın açılmadığında da faydalı olabilir. Şimdi ilk olarak konuşacağımız bir bulut formasyonu. Ichimoku olarak geçiyor. Ichimoku'ya baktığımız zaman aslında birden fazla, hatta 5 tane indikatörün hesaplamasıyla beraber size bir veya iki tane sinyal veriyor. Bazen bu bulut yeşil olabiliyor. Eğer bir artış indikasyonu varsa kırmızı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz renkleri çevirebilirsiniz. Ama genel olarak eğer bundan sonraki 5-6 gün içerisinde veya ne zaman zaman periyodunu da siz ayarlıyorsunuz. Bir hafta ila maksimum bir ay arasındaki bu bulutta Ichimoku bulutu eğer bir formasyon oluşturuyor ve size sinyal veriyorsa bu pozitif olarak alınabilir. Ve 29.000'e bu ciddi anlamda 29.000'in biraz üzerinde bir rezistanstan bahsediyor bu bulut formasyonu ve oraya kadar gideceğinin altı çiziliyor. Ancak şöyle bir durum var. 2023 yılında genel beklentiler 35.000 dolar ile 44.000 dolar arasında bir Bitcoin, ama arada mutlaka ve mutlaka bir düşüş olacak. Nitekim şu anda 50 günlük ortalamayla 200 günlük ortalama birbirlerini aşağı doğru kesmiş durumdalar. Yani kısa vadede bir death cross dediğimiz sert bir düşüş olacak gibi gözüküyor. Şu anda da 23.575 oldu. Ethereum daha onu takip etmiyor ama ilerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde belki de etmeye başlayacak. Ama şu anda ana mesajın Bitcoin üzerinden verildiğini unutmamak gerekiyor. Beklentiler Nisan ayına kadar bu artışın devam etmesi ama 5 Şubat'la 5 Mart aralığında mutlaka bir dip yapılması ve şunun da altını çiziyorlar. Genesis ile ilgili Genesis biliyorsunuz iflas koruma başvurusu yaptı 19 Mayıs'a kadar. Bu da demek olur ki bir noktadan sonra DCG, yani onun ana firması olan DCG'nin içinde Gemini'nin falan da Grayscale'da içine alan orada bir patlak vermesi bekleniyor. Ve önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda 2023 içerisinde bu riskin hala yaşadığını söyleyebiliriz. O nedenle buradan şimdi yukarıdaki 69 binli yani all time high'dan sert bir çizgi çekildiğinde artık diplerin 18.622 ile dip olduğu görülüyor gibi. Ama ben hala aşağıda belli imbalansların eğer çok ciddi bir kurumsal ilgisi veya çok ciddi bir yatırımcı ilgisi olmadığı sürece mutlaka dolmak isteyeceğini düşünüyorum. Uzunca bir süredir Bitcoin borsalarla ve daha doğrusu ana paranın genel gidişatından ayrı kalan birimlerle pozitif seyretti. Yani riskten, dolar endeksinden, dolar endeksine uzak olanlar riskli varlık olarak görülüyorlar. Ama dolar endeksiyle pek fazla temas etmeyen teknoloji hisseleri, S&P 5'te teknoloji hisseleri veya belli işte yapılan harcamalar, işte borçlanmalar ya da Fed'in kapanması gibi, Fed'in faizleri arttırarak biraz da tightening dediğimiz 35 yıllık bir yöneticinin bile karşılamadığı şeylerle pozitif bir şekilde gitti. Bu da ne demek oluyor? Teknoloji hisselerine biraz daha dikkat kesilmemiz lazım. FTX'in davasında bir liste ortaya çıktı ve bu listede baktığımızda Apple'dan Netflix'e aklımıza gelecek bütün teknoloji hisselerinin bugün elimize attığımız zaman kullandığımız bütün uygulamaların yaratıcılarının o creditors listesinde olduğunu görüyorsunuz. Bu da teknoloji hisseleri için pek fazla pozitif değil. Diğer taraftan Tesla. Tesla'nın geçtiğimiz çarşamba günü bilançosu geldi. Dördüncü çeyrekte Bitcoin satmamışlar ama Tesla'nın ciddi bir şekilde 120 dolarlara kadar geri çekildi. Ardından kendini topluyor. Önceki makaleler 109 dolarlara kadar Tesla'nın çekilebileceği söylemişti. Tesla neden önemli? Özellikle bir hisse eğer lokal bir tepesine geldiği zaman %50 oranında bir artışla karşılaştığında mutlaka buradan dibe bir düşüş yapmak zorunda. Bu genel olarak hisselerin hareketliliği. O nedenle Burada önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bir sıçrama olacak ve o sıçramada bu doge'u da büyük ihtimalle yukarıya doğru çekecektir. Orada satış yapılma ihtimali şu anda öne çıkıyor. Belli ki bu sert geri çekilme ya Şubat-Mart aralığında olacak ama bazı yerlerde de özellikle S&P 500 ve hisse senetleriyle alakalı olan kısımda da bir geri çekilmenin Mayıs aylarına doğru olacağını gösteriyor. Bugün 23.575 olması tesadüf değil. Çünkü bir önceki yayında gördüyseniz FED toplantısına giderken 25 baz puanlık bir artış fiyatlanıyor ama FED toplantısına giderken piyasaya türev borsalar üzerinden spot stabil coinlerin girdiğini söyledik. Bu satış için değil, kimi zaman yüksek bir alım ardından bize mal dumplama, yani yüksekten aldı, sen FOMO'landın ve oraya gitmek istiyorsun, alıyorsun ama daha aşağıdan alan birisi senin kafana o malı atmış olabiliyor. Bunların hepsini de biraz sonra açıklayacağım. Olabildiğince basitleştirmeye çalışıyorum çünkü anlayın istiyorum ve böyle kafanız da yanmasın istiyorum. Şimdi 25 Delta Skew, 25 Delta Skew diye bir indikatör var. Bu bir çarpıklık indikatörü. Ve düşüşün opsiyonları gösteriyor. İşte insanlar alıyorlar mı, satıyorlar mı? Ve düşen bir Delta Skew, düşen bir indikatör bize alımın fazla olacağını gösteriyor. Şu anda düşüşün fazla düşüyor o indikatör. Alım fazla olabilir ve ilginç bir şekilde 1-2 haftadır da bir stabil coin girişi var. Demek ki bir alım olacak. Bu da 27.500 ile 29.000 aralığında ki bir yere kadar bu Bitcoin'in yürüme isteğini gösteriyor. Birinci çeyreğin yeşil olacağını zaten bunu öncekilerde söylemiştik. Bir de market cap diye bir şey var. Biliyorsunuz 1 trilyon dolara çıktı deniyor. Orası aslında görünen tarafı. Bir de realized cap var. Yani siz bir coin aldınız, hareket ettirmediniz, beklettiniz bilmem ne falan filan. Ama sonrasında gittiniz bunu harcadınız. Başka bir şey, işte bir DeFi projesi için, Web3 için olabilir. Kâra çevirdiniz ya da. Ne oldu? Bu realized cap'i arttırıyor. Yani insanlar ölü taklidi yapmıyorlar, içeride işlem yapıyorlar. Burada ölülük yok. Market cap ile realized cap arasındaki farklılık boğaların, ayıların veya işte işlem açacak olanların içeriye girip girmediğini daha rahat anladığımız bir şey. Uzunca bir süreden sonra neredeyse Şubat 2022'den bu yana ilk defa realized cap, yani insanların cüzdanlarındakileri getirmeleri, satmaları, hareket etmeleri, daha düşükten aldıkları coinleri daha yüksekten satmaları, dipten topladıklarını elden çıkartmaları gibi bir şeyler var. Bu da demek olur ki yükseldikçe kar satışları olabilir. O nedenle çok fazla paranıza böyle körü körüne yapışmayın. %25'er 25'er ya da %10'ar 10'ar satacak şekilde 200 dolar yukarıya, 1000 dolar yukarıya, ne bileyim bir 25 bin dolara bu Bitcoin için. Ethereum'da 1616 oldu, orada sat ki şu anda aralıkta bakarsınız 1620 ile 1580 arasında bir aralık olduğunu ve alsat yapılabileceğini dün de söylemiştim. 1616 oldu şu anda mesela. Tak 1650'ye belki biraz koyabilirsin veya 1700'e koyabilirsin. Ama 50 dolarlık bir artış olduktan sonrasında özellikle bu pozisyonların nerelerde olduklarını, ki bu pozisyonların nerelerde olduklarını nereden anlıyorsunuz? Hemen ona da bakalım. Bu pozisyonların nerede olduğunu size gösteren mesela Delta Skew olabilir. Bunu Google'a yazın, hemen size anlatacak. Bulut formasyonu, Ichimoku, özür dilerim. Ichimoku bulutu tekrar gösterebilir. Bu indikatörleri yazabilirsiniz. RSI'ler gösterebilir ama en önemlisi bu ikisi genel olarak nerelerde daha çok pozisyon olduğunu, insanların uzun vadeli mi yoksa kısa vadeli mi, satmak için mi almak için mi pozisyonların açtıklarını gösterir. Short ve long pozisyonlarda size bunu zaten gösterecektir. Şimdi burada önemli olan bir tane daha konu var. Realized cap'i konuştuk, market cap'i konuştuk. Ichimoku şeyini. Ay ben bunun ne kadar sinir oldum ya. Bunu böyle hani aklınıza yazarsınız ve bunu bir türlü <laughs> aklınızdan bir türlü doğrusunu telaffuz edemezsiniz gibi. Allah'ım çok sinir bozucu bir süreç var. Ichimoku. Ichimoku. Tamam, bu kadar. Ichimoku. Neyse, bulut formasyonu diyelim. Saçma, daha fazla saçmalamayalım. Şimdi uzunca bir süredir, şimdi önümüzdeki günlerde, şimdi çok fazla oldu. Çarşamba günü FED toplantısı var. FED toplantısından 25 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Ama oraya gidene kadar bir hareketlilik de olacak ve şu anda da hareketlilik başladı. Realized Market Cap, Market Cap, bulut formasyonu ve 25 Delta Skew, bunları güzel analiz ettiysek ve genel gidişattan stabil coinlerin girmesinin bir alıma neden olacağını net anladıysak, ikinci en önemli konuyla başlayalım. Burada yılın bu haftanın içerisinde ve Fed'in genel konuşmalarının içerisinde bizim almamız gereken mesajlar var. Bunlardan bir tanesi bir borç tavanından bahsediliyor. Bu borç tavanı çok önemli. Çünkü genel olarak likiditenin, yani bol paranın olduğu zamanlarda riskli, bol paranın olmasına gerek yok. Piyasada para olması önemli. Yani illaki bunun Fed'in pompalamasına gerek yok. Çoğu zaman ülkeler kamu harcamaları üzerinden piyasaya nakit sunarlar. Ve Amerika'da aynen böyle yapıyor. Ve bugün baktığımız zaman buna da ne ismini veriyorlar? Treasury General Account, TGA olarak geçiyor yabancılarda. Bunlar işte kamu harcamaları olabilir, ödemeler olabilir, dengeler olabilir. Bunlarla beraber ortaya koydukları parayı bir şekilde piyasaya geliyor. Bu hükümet tarafından yapılan harcamalar önce özel sektöre giriyor, özel sektör belli bir harcamalar yapıyor ve ardından piyasaya akıllı para olarak yayılıyor. Şimdi bir borç limitine gelindiğine göre ve Janet Yellen geçtiğimiz haftadan beridir Buraları önemli bir şekilde durdurmalıyız ya da extreme measure'lar almalıyız. İşte altın çizmeyi, üstün çizmeyiz deyince hükümetin harcamalarına Biden'ın özellikle zora gireceğini gösteriyor. Hükümet harcamayınca oradaki para kolay yolla özel sektöre gitmiyor ki Cumhuriyetçi senatörlerin de dünkü yayında da söylediğim gibi bu borç tavanını desteklemeyecekleri görülüyor. Bunu da Biden'a söylemişler. Temsilciler Meclisi seçimden sonra Cumhuriyetçilerin kontrolüne geçti. Kongre hala, Senato hala orada kendi içinde duruyor. Ama Amerika'da bölünmüş bir kongre aslında piyasanın seveceklerinden bir tanesi. Ama daha seveceği süreç gelmedi. O nedenle şimdi bu borç tavanı olunca, kamu harcama yapamayınca, özel sektöre geçiş olmayınca bu para bir şekilde piyasaya akmak için farklı yollar buluyor. Ya emtiaları kullanıyorlar böyle durumlarda, ya hisse senetlerini kullanıyorlar ya da riskli varlıkları. Fed'in toplantısında 25 baz puanlık bir artış olsa bile ve büyük ihtimalle Powell'dan böyle büyük büyük üstünkörü şahin konuşmalar geliyor olsa bile riskli varlıklar için Nisan ve Mayıs ayına kadar aralarda sert düşüşlerle alım fırsatı yaratarak yükselişler gelecek. O nedenle bizim şimdi önümüzdeki şöyle bir konu var. Bir tane daha DCG, yani Grayscale'ın, Genesis'in ve Gemini'nin başındaki ekipten bir tane daha firmasının patlaması çok net bekleniyor. Şu ana kadar Genesis'ten 19 Mayıs'a kadar bir iflas erteleme oldu. Yetmez. Daha fazlası gelecek. Bu kriptoda sert bir düşüşü getirebilir. Belki Grayscale elinden bazı şeyleri satacak. Bu da 18.500'e ardından 15.800'deki boşlukların doldurulmasına neden olabilir. Ben olsam ne yaparım? 19.500'e, 19.150'ye, 18.900'e ve 17.500'e ardından 15.800'e işlem koyarım. Çünkü çok gerek yok arttırmaya. Diğer taraftan önemli riskli varlıklarda hareketliliği en çabuk kolaylaştıracak ve en çabuk hareketlenecek şeylerden bir tanesi önümüzdeki hafta ya denk gelen Merkez Bankası toplantısı, Fed'in Merkez Bankası toplantısı. O nedenle bunlarla beraber ve bir de bunun üzerine bir kamu, bir borç tavanı gibi bir şey gelince riskli varlıklar için aslında pozitif görünmeyen ama geleneksellere daha ters takla aktıracak bir süreç karşımıza çıkabilir. Buradan yılın içerisinde neler bekleniyor? Buraya bırakalım, bakalım bunlar gerçekleşecek mi? Bitcoin'in 35.000 ila 44.000 dolar aralığında bir yere kendini çıkartmak istemesi var ve Ethereum'un da 2400 ila 3200 dolara bu yılın belli bir aralığında varması bekleniyor. Şangay güncellemesi Mart'ta önemli. 2024'teki halving önemli. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Enflasyon konusu da bitiyor. Petrollerde, altınlarda. Altın demişken peki altın nereye gidebilir?
FED toplantısından önce 1900 veya o çevrede 1950 doları tekrar denemek istese bile ardından sert bir düşüşle 1900'ün altına inebilir. Bunların hepsi S&P 500 için, Nasdaq için, Dow Jones için de geçerli. Çünkü genel olarak piyasa son dönemde bu haberleri alıyor ama haber iyi gelse de kötü gelse de beklentilerin tersine de gelse bir düşüş yapıyor. Ardından yürümeye devam ediyor. Ama şu anda genel olarak işin Bitcoin üzerinden döndüğünü söyleyebiliriz. Aralıklar önemli. Genel olarak Bitcoin'e giren para 2 ila 3 gün arasında altcoin'lere inebiliyor. Hızını anlayabilmek için Ethereum Bitcoin paritesine bakarak anlayabilirsiniz. Doge, şimdi bu Tesla konusu gene gündemde. Tesla'nın ne yapacağı, Tesla acaba Mayıs ayında geri çekilecek mi diye. Elon Musk'la Doge arasındaki bağlantıyı zaten biliyoruz ama bu gibi piyasa artışlarında Doge da arada pumplıyor. Ben Elon Musk'ın yatırımcılarını içeride tutabilmek için özellikle bir artış yapacağını düşünüyorum. O nedenle buralar önemli yerler, güzel yerler, dikkatli olmakta fayda var ve hiçbir zaman körü körüne bir şeye yapışmadan karları alıp cebe koyarak daha altlardan alarak hareket etmek daha mantıklı olacaktır diyelim. Şangay güncellemesi Ethereum'un en önemli gündeminde ve oradan sonrasında bir satış yeme ihtimali var. Çünkü belli kilitler açılacak. Ha bir de tabii ki şeyi söylemedim. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen haftanın geneline de bakalım. Öyle kapatalım. Neden bir anda aklım şey oldu. Bakalım. 23.612'de Bitcoin'i görüyorum. Ondan sonrası 1617'de Ethereum'u görüyorum. Şu anda bir refresh etsin CoinDesk. Şu anda 2013'ün başından bu yana en iyi seviyelerine, en iyi rallisini yapıyor diyebiliriz. 23.613 dolarda duruyor. Şöyle söyleyeyim, yürüyen tokenlardan Aptos çok fazla konuşuldu. Ne olacak abla, ne olacak abla diye sorduk ama genel olarak piyasa tersine döndüğünde en fazla paranın orada karını elde etmiş olanların çıkmasıyla görebiliriz. Doge'da da 1,72'lik bir artış var. Burada işte Aptos'da düşüş var 0,60'lık ama yine de 16 dolar kaybedilmediği sürece bir sıkıntı yok. Ama gene de çok fazla orada daha da artacak, piyasa yürüyünce orası artacak demeye gerek yok. Çünkü bazen piyasa yürüyor ama o coin'in sırasını salmış oluyor. O yüzden olmuyor. Şimdi son olarak da birazcık piyasaya bakalım. Önemli gelişmelere bakarak. 30 Ocak Pazartesi günü, yani yarın Binance'ten bazı şeylerin çıkış çapraz marj işlemlerin borçlanmaların askıya alınacak. Bu çok fazla önemli değil. Özellikle orada içeride olanlar için. 1 Şubat Çarşamba günü saat 13'te Avrupa bölgesi yıllık enflasyon oranı açıklanacak. Beklenti 9,1, önceki 9,2. 1 Şubat Çarşamba günü saat 16.45'te Avrupa Merkez Bankası'ndan bir basın toplantısı izleyeceğiz.
1 Şubat Çarşamba günü saat 22'de FED faiz kararını açıklayacak. Beklenti 25 baz puan ve ardından 22.30'da bizim saatimizde Powell'ın konuşması başlayacak. Bu en önemli şeylerden bir tanesi. 2 Şubat Perşembe günü 15'te saat 3'te İngiltere faiz kararını açıklayacak. Beklenti 50 baz puan. İngiltere önemli. Hem Avrupa'nın hem de belli yolların değişmesi de önemli olacak. 3 Şubat Cuma günü bizim saat 10'da enflasyonumuz açıklanacak. Beklenti 66,53, önceki 64, özür dilerim. Önceki 66,53, biz 64,27'ye biraz daha gerilemesi bekleniyor. Şahap Kavcıoğlu dolar için bir hedefimiz yok dedi ve belli yerlerde sıkılaşmalarını sürdürüyorlar ve piyasaya ilginç bir şekilde ne diyor belirsiz paralar girmeye devam ediyor. Ama en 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 önemlisi bizim enflasyonumuzu kenara atalım. Tarım dışı istihdam rakamları gelecek. İstihdam rakamları eğer piyasa iyi gidiyorsa, İstihdam piyasası iyi gidiyorsa enflasyonun düşmesinin önündedir diyerek Fed'den bazı açıklamalar alabiliriz. Ama zaten Fed Mayıs ayına, hatta Eylül ayına kadar herhangi bir piyasada değişiklik yapacak olsa bile kesinlikle şey yapmayacak yani. Hani bunu bize en son haber verecek diyebilirim. O nedenle güzel bir hafta bizi bekliyor. Yine hareketli bir hafta bizi bekliyor. Bol dalgalı bir hafta bizi bekliyor. Özellikle bu yayında bahsettiğim indikatörleri bir de siz Google'lar ve kendiniz için de okur ve birazcık daha hayatınızın içine koyarsanız daha mantıklı olabilir. İndikatörler sizi korkutmasın. Onlar bize yardım etmek için var. Ama indikatörler her şey değil. Öyle ona bakın buna bakın bu çarpıştı bilmem ne falan değil. Günlük ortalamalara bakarak, piyasaya bakarak ama en önemlisi market cap ile realized cap önemli. Çünkü bu insanların psikolojisini gösteren bir şey diyerek noktalayayım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben burada sizden çok sevgi bekleyen bir insanım. Ama yorumlarda, yapıcı yorumlar, yapıcı eleştirilerde de bulunabilirsiniz. Lütfen hani harikasınız, süpersiniz tabii ki de çok güzel geliyor ama ne duymak istersiniz, nereyi geliştirmemi istersiniz, ne yapmamı istersiniz? Bunların hepsini lütfen bana söyleyin. Çünkü gerçekten faydalı olmak istiyorum. Birazcık da yayın sayısını arttıracağım. Çünkü ben böyle hani bu böyle kurumsal şöyle olsun böyle olsun bilmem ne falan çok şey değilim. Daha çok böyle kafamın dikine gitmek ve önüme bakmak daha mantıklı. Aralıklara dikkat edin. Ben Bybit'in platformunu kullanıyorum işlem açmak için. Bybit'in platformunu şuradan seviyorum. Spot işlemlerde biliyorsunuz zaten komisyon almıyorlar ama vadeli işlemlerde de dikkat edin. Piyasaya para girişleri daha çok vadeli tarafından oluyor. Bu da demek oluyor ki büyük oyuncular yavaş yavaş giriyorlar. Spotta biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Aralıklara dikkat, ne bileyim 0.86 ile 0.92 arasında Doge'da al sat yapılabilir. Ethereum'da 1550 ile 1560 ile 1650 arasında alım satım yapılabilir. Şimdi burada bir pump da bekleniyor sonuçta. Ama çok fazla o pump dump gruplarından hissediyorlar ya, şunu yapın bunu yapın abi uçuyoruz kaçıyoruz işte QRS coin şöyle oluyor diye. Bunlar tamamen kumara denk geliyor. O nedenle şu anda piyasada birazcık daha Bitcoin'in teknolojisinin bize nasıl faydalı olabileceğini açıklayıcı dünyada makaleler okumaya başlayacağız. Çünkü bu enflasyon teranesi, bu sıkışıklık bittikten sonrasında artık insanlar yavaş yavaş ya bu blockchain teknolojisini ben biraz daha anlatayım ki halving'de herkesin eli armut toplamasın. Çünkü gerçekten Bitcoin halving'ine girdiğimiz zaman gerçekten büyük rakamlar olacak. Ve burada çok ciddi bir ekip, çok ciddi bir balina diyebilirsiniz. Efendim karides, yengeç, ben kitapta bunları söylemiştim. Bir tane Bitcoin'den az tutanlar için işte karides falan diyorlar. Hepsi beklemede ve kurumlar da beklemede. Sadece FTX'in açıkladığı listede bile ne kadar insanların, ne kadar hayatta bulaşmaz dediğiniz insanların veya teknoloji hisselerinin ne kadar ana akım medyada işte bilmem ne şu kadar şu kadar oldu ama böyle böyle yaptı ya da regülasyon istiyorum, onu istiyorum diyenlerin bile kreditör olarak işin içerisine girdiğini gördük ve bunların çoğu da çok büyük teknoloji hisseleri, teknoloji şirketleri. Yani Netflix'in kripto ile ilgili bir şey yapması için belki abonmanlığını sen kriptoyla ödeyeceksin. Yani bunlar artık hiç olmaz denilen şeyler ve bu arada New York'ta bir tasarı, Bitcoin'in kripto ödemeler için ve bir para birimi olarak tanınması için öyle bir tasarının da kongreye doğru yola çıktığını unutmayalım. Yani o nedenle New York böyle Amerika'nın ana akımlarından korkunç bir destek de var diyerek noktalayayım. O nedenle çok fazla morali bozmamak lazım. Bekleyip bekleyip kazanılacak. Bu bir ayı sezonuydu, bu bir döngüydü. Ama ne kadar çok konuşuluyorsa o kadar bitirmesi zordur. Bitcoin sadece cebinize bir para aldınız, koydunuz veya işte kara para akladınız falan değil. Bu kafayla bakanlar zaten bir yerden sonra eğlenecekler. Bu işin bir teknolojisi, bir felsefesi, bir isyan tarafı var ve bence çok güzel. Ben kriptoyu düşse de çıksa da seven bir insanım. Battık diye sadece buraya böyle bir ne bileyim kasino gibi bakıyorsan işte ya da ya ben şu altında 3x yapamam ama burada 3x yaparım diyorsan o zaman zaten kaybedeceksin. Çünkü inanılmaz büyük bir okyanusla karşı karşıya kalıyorsunuz ve bunun içinde birazcık daha davranışları, yatırımcı psikolojisini, kendi psikolojinizi, küçük yatırımcıyı, nerede FOMO'landım, nerede ortada kaldım bilmeniz için biraz tecrübeye ve kilometreye ihtiyacınız var. Araba sürmek gibi yavaş yavaş grafiklere baktıkça da tanıyorsunuz. O nedenle acele yok, acele yok. Acele giden ecele gidermiş. Çünkü zaten batıyorsunuz. Rekt olmak bu işin eceli oluyor. O nedenle sakin olmakta fayda var diyerek noktalayayım. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı eksik bırakmayın. Cimri olmayın beğenme konusunda da. Görüşmek üzere.